Ramazan.
Hı. Şimdi Rana.
Rana.
Okuyorum.
Okuyorum.
Heh, okuyorum.
Okuyorum.
Tamam. Şimdi aç ağzını. Bak bana. Aç ağzını. Oğlum aç. Aç. Kaldır dilini. Yukarıya damağına değsin. Kaldırt. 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 Yukarıya damağına değsin. Oğlum kaldırt. Heh. Rrr de bakayım.
R.
Rrr.
R.
Rrr.
R.
Ağzını aç. Aç ağzını. Dilini yukarıya değdir. Rrr de bakayım. Rrr.
R.
Evet. Şimdi aşağıya indir dilini. Böyle. Evet. Şimdi tekrar yukarıya. Tekrar yukarıya damağına değdir. Damağına değdir yukarıya. Dilin buraya damağına değsin. Evet. Tekrar aşağıya indir. İndir. Tekrar yukarıya kaldır. Heh. Rrr de bakayım. Rrr. Ama bak çıkartma. Dilin dişinin dışına çıkmasın dilin. Ağzının içinde kalsın. Ramazan.
Ramazan.
Hayır. Ramazan.
Ramazan.
Evet. Rana.
Rana.
Rrr de bakayım.
R.
Aferin sana.